Benim başıma gelenler galiba şanssızlık diyeceğim ama şanssızlık olamaz. Şanssız olsam tekrar tekrar hayata tutunmazdım.
7 kez kalbi durdu, 3 kez yere çakıldı. Trafik kazaları geçirdi, elektrik çarptı. Her defasında resmen ölüme meydan okudu. Dünyanın en şanssız adamı Mehmet Övet, Muğla'nın Marmaris ilçesinde yaşıyor. Övet'in 7 kez kalbi durdu, 3 kez kafa üstü yere çakıldı, 2 kez elektrik akımına kapıldı. Başına gelenler bununla da bitmedi. Vücuduna 15 domdom kurşunu isabet etti. Motosikletle dereye uçtu, minibüs çarptı ve 142 gün yoğun bakımda kaldı. Kafatasında ve göğüs kafesindeki ezikler ve kasıklarındaki 5 domdom kurşunuyla hayatını sürdüren Övet, her şeye rağmen kendisini talihsiz değil şanslı olarak tanımlıyor.
Benim başıma gelenler galiba şanssızlık diyeceğim ama şanssızlık olamaz. Şanssız olsam tekrar tekrar
Övet ölümle ilk kez 7 yaşındayken burun buruna geldi.
hayata tutunmazdım.
O zamandan bu yana sürekli kaza geçiriyor.
6-7 yaşındaydım galiba. Marmaris'te Büyük İskele'nin orada Free Shop, Free Shop diye adlandırılırdı. Rodos'tan gemiler gelirdi. O Rodos'tan gelen paletli gemilerin altından geçmeye çalışıyorduk. Paletin altında kaldım. Midyeler falan kesmişti beni. A dedim, 9 metre aşağıda A deyince vurgun yedim, yemişim.
Mehmet Övet yaşadığı talihsizlikler sonrası hem işini hem sağlığını kaybedip dükkanını kapattı. Şimdi ise sahilde açtığı mısır tezgahıyla sakin bir hayat sürmeye çalışıyor.